Covid on dokuza bağlı pandemi tüm dünyada olduğu gibi maalesef ülkemizde de tüm hızıyla devam etmekte. Kalp hastaları koronavirüs pandemisi hastalığına yakalanma riski açısından yüksek riskli grupta yer alıyor. Eğer bir kalp hastası Covid on dokuz enfeksiyonuna yakalanırsa da ağır geçirme riski daha yüksek. Peki ne yapıyor Covid on dokuz? Bir kalp hastası Covid on dokuz enfeksiyonuna yakalandığı zaman kalp kasında iltihaplanma, atar damarlarda ve toplar damarlarda pıhtı oluşumuna neden olarak bizim tromboemboli dediğimiz akciğer damarlarının tıkanması, keza kalp damarlarının tıkanması ve buna bağlı kalp krizleri ve bunun sonucunda da ciddi kalp yetmezlikleri görebilmekteyiz. Bu yüzden biz koşulsuz olarak tüm kalp hastalarına mutlaka aşı olmasını öneriyoruz. Hepimizin bildiği gibi ülkemizde iki tane aşı var. Biri Sinovac, biri BioNTech. Her iki aşıya da biz güveniyoruz ve hastalarımıza hangilerini isterse istesin mutlaka olmalarını öneriyoruz. Tabii kalp hastalarının aklında bir takım soru işaretleri var. Bu bize devamlı soru olarak geliyor. Birincisi, bu aşıların pıhtılaşma sistemini aktifleştirip kan damarlarını tıkadığı yönünde. Böyle bir şey kesinlikle yok. Aşı olduktan sonra da kalp hastalarının herhangi bir kan sulandırıcı kullanmalarına gerek yok. Ama eğer kendi kullandıkları bir kan sulandırıcı varsa bunu mutlaka devam etmelerini öneriyoruz. Özellikle kan sulandırıcı kullanan kalp hastalarının aşı olduktan sonra morarma olmaması için aşı olunan bölgeye iki dakika bastırmasını öneriyoruz. Peki aşıya bağlı hangi yan etkileri görebiliriz? Kalp hastaları diğer hasta gruplarından daha farklı yan etkiler yaşamamakta. Aşı yapılan yerde kızarıklık, ağrı, eklem ağrısı, baş ağrısı, bazen ateş görebilmekteyiz. Son zamanlarda yayınlanan bir yayında BioNTech aşısından sonra kalp kası iltihaplanmasının arttığına dair veriler açıklandı. Ve bu da maalesef aşı karşıtlarının sosyal medyada örgütlenip insanlara aşı olmayın, bakın kalbe zarar veriyor tezini güçlendirmelerine yol açtı. Ancak yapılan çalışmalarda gösterildi ki bu oran yüz binde bir. Ama eğer hasta koronavirüs enfeksiyonuna yakalanırsa kalp kası iltihaplanma oranı yüzlerce kat daha fazla. Bu yüzden Türk Kardiyoloji Cemiyeti, Avrupa Kardiyoloji Cemiyeti ve Amerikan Kardiyoloji Cemiyeti hepsi tek bir şey söylüyor tüm kalp hastalarına: lütfen aşınızı olun. Ülkemizde on sekiz üstü aşılanma oranı yüzde kırklar seviyesinde. Biz bunu yüzde yetmiş, yüzde seksenlerin üzerine çıkardığımız zaman bu pandemiyi yenebileceğimizi ümit ediyoruz. Yalnızca kalp hastalarına değil, tüm vatandaşlarımıza temkinli olmamalarını, tedbirli olmalarını ve aşı olmalarını öneriyoruz.